Transformers Prime'ın önceki bölümlerinde.
Sanki efsanevi Unicron'un yağı damarlarımda dolaşıyor.
Kara enerjon mu? O kadar ender bulunur ki neredeyse hiç yoktur.
Sivillerle temas mı?
Onları biz koruyoruz.
Bana şu Fowler'ı getir. Otobot üssünün yerini söyleyin.
Acil durum çağrısı.
Olamaz.
Ordum ortaya çıksın. İşte kara enerjonun gücü bu.
Megatron hurda haline gelmiş atalarımızı rahatsız ediyor. Bu saygısızlık. Kendininkileri de.
Hurdalar bile yağın etkisinden kurtulamıyor.
En sonunda simbiyoz. Hissedebiliyorum. Ordumun üstünde mutlak bir kontrolüm var. Yakalayın onları.
Optimus, rakiplerimiz zaten hurda halinde. Onları nasıl yenebiliriz?
Ratchet, geri çekil. Kendini üsse ışınla.
Hayır, yanında duracağım Optimus ve bu iş bittiğinde doktora ihtiyacın olabilir. Ya! Teke tek çatışma tavsiye ediyorum. Yakından bize karşı koymaları zor.
Güzel bir tavsiye eski dostum.
Artık kara enerjonu kontrol ediyorum. Hurda olduğunda Optimus, sen de orduma katılacaksın.
Binin, hadi.
Sağ ol Bulkhead.
Evet, sağ ol.
Burada ne işiniz var?
Miko'yu çok merak ettik. Onu gördün mü?
Nasıl biriydi?
Şimdi herkes dışarı. Ve bu sefer lütfen burada bekleyin. Miko nerede?
Ha, ay.
Miko?
Midem fena oldu. Üzgünüm. Ay. Ay. Bana hatırlat, bunu bir daha yapmayayım. Oh, oh. Oh. Ne? Oh.
Sence bizi unuttular mı? Ha?
Oh. Vay canına. Oh. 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 Ama midem yine fena. Oh.
Onları hapishaneye götür. Komutan Starscream diğer insanı da orada tutuyor.
Bumblebee.
Ön kapıyı temizlediğiniz için teşekkür ederim. Ama Decepticon gemisine saldırmak etkinlik listesinde yok.
Bir de bana sor.
Dostuz.
Merhaba.
İnsanları getirdin ha?
Kendi kendilerine gelmişler.
Fowler'ı bulup çocukları çıkarmamız gerek.
Ah, hapishanede.
Hapishanede.
Sevgili Ajan Fowler. Farkında mısınız bilmem ama otobotlar seni terk etti. <laughs> Artık senin güvenebileceğin tek kişi benim. Yani bana bilmek istediğim şeyi söyle. Yoksa...
Lütfen yeter artık. Onlar gizli bir hükümet üssünde.
Devam et. Evet.
Eski çelik fabrikasında. Yoksa Karnaval Eğlence Merkezi'nin altı mıydı?
Biri dışarıda neler olduğunu öğrensin hemen.
Ah!
Optimus, kara enerjona bu kadar çok maruz kalmamız gücümüzü tüketiyor.
Şu an vazgeçemeyiz.
Optimus!
<laughs>
Bunca seneden sonra bile Optimus, sen hala gücünün doruğundasın. Birliğim, yakalayın onları.
Temiz. Burada bekleyin. Bizi yavaşlatıyorlar ve yaralanabilirler. Burada kaldıkları sürece başları derde girmeyecektir.
Çok gergin bir andı.
Gerçekten mi?
Bu gerginliğe bulaşmamız senin hatandı. Ne düşünüyordun Miko?
Size beni izleyin dedim mi?
Bizden grup olmamızı istedin. Bu birlikte çalışmak demek değil mi?
Belki de yalnız takılmaya karar verdim.
Belki de güvenliğinden endişe duydum.
Aa, çok üzgünüm. Senin adın Optimus mu? Bulkhead beni koruyor. Sana gerek yok.
Ah! Kesin şunu. İkiniz de.
Hey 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 hey, Ref, sorun yok.
Evet, her şey yolunda.
Ah, robotlarımız bizi almaya gelecek.
Evet, bizi eve götürecekler.
Nereden biliyorsunuz?
Ref, bak. Sence bu ne?
Önemli bir şey. Çok önemli.
Uyan bakalım seni sersem inatçı ajan.
Anneanne kurabiye mi yaptın?
<laughs> Evet. Durun bakalım.
Bunu yapmazdım.
Oo, kesinlikle yaparım.
Bunu Optimus'a götürmeliyiz.
Bir uzay yemeği tarifi olmadığını nereden biliyorsun?
Matematiği görünce tanırım. Ve bu çok ciddi bir denklem.
Peki bunu indirsen?
Yanımda flash disk var. Ama bağlayacak bir yer göremedim. Bu teknoloji bana çok yabancı. Ha?
Ah!
Şimdi Ajan Fowler ve ben aranızdan ayrılacağız.
Adam iyi dedi, evet.
Vay canına.
Miko, fotoğrafını çek.
Harika bir fikir. Hey sen!
Onu değil, şunu çek.
Aa.
Hadi hadi koşun.
Size orada kalın demiştim.
Ben turtayı çok severim. Turta yemeye gitsek nasıl olur?
Fowler'ı bulmuşsunuz. İşte budur.
Kutlarım Optimus. Ama bu sadece giriş bölümü. Gücünü esas gösteriye saklamak isteyebilirsin.
Başaramayacaksın Megatron. Damarlarımda hala enerjon akıyorken buna izin vermem.
Bana uyar. Çünkü benimkilerde kana enerjon akıyor.
Eğer bu Megatron'un son hamlesi değilse ne olabilir?
Size ne oldu böyle?
Cybertron'lu asker hurdalarından oluşan bir orduyla karşılaştık.
Hurda mı? Hurdalarla çatıştınız ama kaçırdım mı?
Bulkhead, insanların sana eşlik etmesine izin vererek çok kötü bir iş yaptın.
Bir daha olmayacak Optimus. Söz veriyorum.
Ama Bulkhead'in hatası değildi.
Miko lütfen.
Bir şuna bak. Gizli bilgi.
Ratchet, bir göz at. Megatron için önemli olabilir.
Vay canına, Megatron döndü mü? Bu çok kötü bir haber değil mi?
Ben anlayamadım.
Hop, bu refi almaya çalışan kondu. Yani Bulkhead radyatörünü tekrar düzenlemeden buna benziyordu.
Miko, Refi neredeyse yakaladı. Bu bir oyun değil. Bunu o inatçı kafana ne zaman sokacaksın?
Hepimiz neredeyse yakalanıyorduk Jack. Sen, ben, Ref. Hatta onlar bile.
Eğer normal bir otobot günü böyleyse parçası olmak istemiyorum. Yeter artık.
Jack, niyetimiz seni tehlikeye atmak değildi. Artık sadece üçünüzün güvenliği tehlikede değil. Tüm insanlık tehlikede. Eğer gitmek isterseniz kararınıza saygı göstereceğiz.
Uzun vedalara gerek yok, işte kapı.
Hadi gel Ref.
Beni merak etme Jack. Okulda görüşürüz.
Tabii ki. Biliyorum, seni görmedim.
Beni peşine düşürme.
Lütfen Lord Megatron, amacım bu değildi.
Sana isteklerimi yapmanı söyledim. Bunun yerine kendi kararların gemimin bozulmasına neden oldu. Ve planlarım ertelendi.
Niyetim kötü değildi efendim. Sadece Optimus'tan kurtulmanızı istedim.
Beni Optimus Prime'dan kendimden başkası kurtaramaz. Beni anlıyor musun? Anladın mı?
Lord Megatron, her şeyi yoluna koyacağım, yemin ederim. Planlarınızı nasıl uygulamaya geçireceğimi biliyorum efendim.
Açıkla Starscream ve acele et.
Ah, şimdi neden acilen eve geldiğini anladım.
Daha heyecanlı bir işin yok mu Miko?
Demek burada takılıyorsun ha? Tokyo'da evimde beni seven annemle babam ve iki kedim var. Çiçi ve Ding Dong. En iyi okula gittim. 3 yaşımdan beri de piyano dersi aldım.
Adına sevindim.
Aa, hayır, çok sıkıcı. O ben değildim. Neden buraya transfer olma şansını atladım sandın?
<laughs> Jasper Nevada'ya mı? Dünyanın eğlence başkentine mi?
<laughs> Evet beklediğim gibi çıkmadı. Evdeki piyano dersleri bile çekici gelmeye başlamıştı. Ama sonra son birkaç günü yaşadım.
Artık sadede gelsen diyorum.
Tamam, bugün ne yaptığını gördüm. Refi kurtarmaya gittin. Beni kurtarmaya geldin.
Bana sorumlu olmam öğretildi. Okulumda, anneme karşı, işimde.
Dostum beni dinle. Sen aşçı değilsin, rock yıldızısın. Normalmiş gibi davranmayı bırak Jack. Uyum sağlayamazsın. Daha fazlasını yapmak için doğdun.
Sağ ol Miko. Ama bence normallik bana uygun.
Ay.
Bu olamaz. Optimus. Bunlar bir uzay zaman girdabının hesaplamaları.
Megatron bir uzay geçidi inşa ediyor. Tabii tamamlamış da olabilir.
Umarım çabuk gider.
Bulkhead, bir uzay geçidi iki taraflı çalışır. Megatron onunla dünyadan ayrılmayabilir. Aksine buraya bir işgal ordusu getirebilir.
Megatron'un bahsettiği esas gösteri bu mu? Ama Megatron'un bu kadar çok hurda askeri geri getirebileceği tek bir yer var.
Çok haklısın. Cybertron.
Devam edecek.